Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Jandarma EGM bekçi alımı ile alakalı gelişmeler takip ediliyor. Sosyal medyada veya haber kaynaklarında geçen haberler var. Bize gelen bilgilendirmeler var. Tabii ki de bunlarla alakalı gelişmeler, güncel gelişmeleri sizle paylaşmak için bu videoyu hazırlama gereği duydum. Son zamanlarda biliyorsunuz arkadaşlar birçok alım yapıldı. Bu alımlar sırasıyla yapıldı ama bekçilik alımı bir türlü gelmedi. Sıradaki alım bekçi, sıradaki alım bekçi alımı, sıradaki alım bekçi alımı, hadi bekçi alımı gelsin, ne zaman gelecek falan filan birçok muhabbet dönüyor etrafta. Tabii ki de bununla alakalı yaz aylarından beri bilgilendirme yapıyoruz. Herhangi bir somut gelişme olmadı. Bunun yanı sıra bekçilikle alakalı ilanın gelmemesinin sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar bekçi alımlarıyla alakalı değişikliklerin yapılması yönünde haberler geliyor. Bu da tabii ki de bizim kanalımızda paylaştığımız haberlerin doğru orantılı, yani bir sebebi var. Şimdi bekçi alımlarına baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz askerlik şartı var. Bunun yanında yaş şartı var. Bunun yanında sağlık şartları var. Lise mezuniyeti var. Var, var babam var. En çok en sıkıntılı alımlardan bir tanesi bekçi alımıdır. Yani en çok adayın her şeyine bakılan, yani askerliğini yaptı mı, işte sağlık sıkıntısı var mı, şusu var mı, busu alımı yapılan bekçi alımı sıkıntıları bunlardır. Etrafta bekçiler var, işte kilolu veya işte bunu nasıl bekçi yaptılar, bundan nasıl bekçi olur gibi söylemlere girmeyin. Çünkü onlar her biri sınavlara girip başarılı olanlar, bütün sağlık şartlarını geçirip bekçi olan arkadaşlardır. Bu gibi söylemlere girmeyin. Bekçiliğinde arkadaşlar bir devlet memuriyeti vardır ve şanlı bir meslek olduğunu, yüzyıllardır yapıldığını unutmayın. Bu da önemli bir bilgilendirme. Bekçilikle alakalı bir diğer maddemizde bekçilere arkadaşlar durumu kötü olan, ailesinde sadece bir tek çalışan o bekçi ise, bekçi olan kişi ise veya işte şöyle örnek vereyim. 5 kişiler, işte 3 çocuğu, karısı ve kendisi var. 5 kişi sadece bekçi arkadaş çalışıyor. Bunlara maaş ödeneği veya ekstra prim şeklinde maaş verilecek. Bu da ekstra bekçilere gelen yeni haklardan bir tanesi. Bunun yanı sıra arkadaşlar bekçilikler aynı yeni gelen kanunu biliyorsunuz öğretmenlikle alakalı. Mesela öğretmenlerde ne olacak bundan sonra? Uzman öğretmen, baş öğretmen gibi tanımlar geleceği söyleniyor. Tabii ki de açıklandı ama daha yürürlüğe girmedi.
Bunun yanı sıra bekçilikte de buna benzer uygulamalar olacak. Nedir bunlar? Baş bekçi, işte bekçi amiri, bu gibi terimler gelecek. Lisans mezunlarına yönelik daha çok bunu söyleyelim. Lisans mezunu olup bekçi olan arkadaşlarımız muhtemelen bazı kriterlere de uyuyorsanız baş bekçi ya da bekçi amiri olacaksınız. Bu ne demek oluyor? Arkadaşlar mesela bekçi 5 milyar alıyorsa, 5 bin lira alıyorsa sen 10 bin lira mı alacaksın, 8 bin lira mı, 7 bin lira mı, 6 bin lira mı? Değil. Arada cüzi 100 lira, 200 liralık bir fark olacak. Gece devriyesine çıktığınız zaman biriniz amir olacaksınız. Yani iki kişi iki kişi dolanıyorlar ya, bir tanesi kıdemli bekçi amiridir ya da uzman bekçi şeklinde tanımlar gelecek. Bunları da söyleyelim. Bazı kriterlere uyuyorsanız tekrardan söyleyelim. İlanın 18.000 kişi olması bekleniyor diye haberler çıktı sosyal medyada. Arkadaşlar güncel bir durum yok. Şu an bekçi alımları yani Türkiye'de 28.000 29.000'e yakın bekçi var. 40.000 kişiye tamamlayacağız diye bakanımızın ağzından bir sayı çıktı. 40.000 kişi demek 10-11.000 alım olacak demek. Ama 18.000 diye bir şey yok. Bir kere de 18.000 bekçi alımı yapılır mı düşünmüyorum. Çünkü geçen gün internet dolayısıyla araştırdığım haberlere baktığımız zaman Türkiye'deki askeri kuvvetlerin, yani kolluk kuvvetlerinin %99'unun dolu olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu haber araştırmayı yaptım geçen gün. Kolluk kuvvetlerinin %99'u şu an kadro olarak dolmuş. Hatta taşıyor bile. 18.000 bekçi alınır mı derseniz alınacağını düşünmüyorum. Bunu da söyleyelim. Bir diğer maddelerden bir tanesi bekçinin görevleri arkadaşlar. Tabii ki de bekçinin çalışma saatleri vesaire, bunlar sıkıntılı şeyler. Yani bekçi olan bir kişi gündüz çalışıyor, eyvallah. Gündüz de çalışabiliyorlar şimdi. Ama bekçinin asıl tanımı gecedir. Gece çalışan bir görev vardır. Bunun yanı sıra bu düzenlemelerde yapılacak. Ya vardiyalı şeklinde ya da dönüşümlü şekilde bekçiler hem gündüz hem gece şeklinde çalışacak. En azından bu da yeni gelen güzel hakların bir tanesidir. Neden? Çünkü atıyorum bir düğün oluyor. Düğüne gitmek için atıyorum 9'da başlıyor bekçiler. 9'da kalkmanız lazım. Zaten düğün yeni başlıyor 9'da.
Bu da gelen haberlerin bir tanesi. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Bekçi alımıyla alakalı Şubat ayı diye konuşuluyor. Gelecek diye umuyorum. Herhangi bir tarih vermeyeceğim. Eski videolarımda veriyordum tarih. Ama gelen bilgiler doğru çıkmadığı için şimdi tarih konusuna girmek istemiyorum çok. Sonra işte arkadaşlarımız diyorlar ki abi bilemedin, şu an tutmadı falan filan. Burada sallama yapmıyoruz. Tutmadı demek yanlış bir terim olur. Sallamıyorum burada. Bazı şeylerin bilgileri geliyor. Bu da neden kaynaklanıyor? Ben arkadaşlar askerliğimi yaptım. Birçok POMEM mülakatlarına girdim. Birçok tanıdığım var. İçeride polis olan arkadaşlarım var. İçeride jandarma uzman olanlar var. Astsubayı var, subayı var. Arkadaşlarımdan aldığım bilgileri sizle küçük bir kanal vasıtasıyla paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yani salladın tuttu falan vesaire bunlara girmeyin. Bakın ben yaklaşık bir senedir, 1,5 senedir bilgilendirme yapıyorum. Atıyorum 500 tane videom varsa bunun 400 tanesi söylediğim şeylerin çıktığı videolardır. Tabii ki de aralarda bizim de yanıldığımız ya da o heyecanla gelen bilgiler doğrultusunda o heyecanla size aktardığım sonra da tutmayan bilgiler var. Eyvallah, ama söylediğim şeyler sallamasyon veya herhangi bir şey değildir. Bunu da söyleyeyim. Bu şekilde Emniyet Genel Müdürlüğü Jandarma Genel Komutanlığı'ndan bekçi alımı ile alakalı bir bilgilendirme şu an yok. İnşallah gelecek. Şubat ayı diyorlar. Bazı haber kaynakları veya sosyal medyada. Gelebilir. Şubat'ta da gelebilir. Ocak'ta da gelebilir. Ama alımın 2022 yılına sarktığını artık hepimiz biliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu bilgilendirmeyi de yaptığım sohbet tadında. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.